İlk izlerine Sümer kaynaklarında rastlanan Türk dilinin ilk verileri Hunlardan kalan birkaç kelimedir. Bu birkaç kelimelik veri bir kenara bırakılırsa Moğolistan'da bulunmuş olan altı satırlık Çoy yazıtı, altı yüz seksen yedi altı yüz doksan iki, Türkçenin tarihi bilinen en eski metnidir. Köktürklerden kalan Költigin, Bilge Kağan ve Tonyukuk anıtları ise, geçmişi eskiye dayanan hacimce en büyük Türkçe metinleri ihtiva etmektedir. Köktürklerden sonra gelen Uygurlar, dokuzuncu yüzyıldan itibaren Tarım Havzası'nda ve Gansu bölgesinde Göktürk, Uygur, Soğdak ve Brahma alfabeleriyle eserler meydana getirmişlerdir. Elimizdeki kağıda yazılı metinlerin en erken tarihlisi işte bu dokuzuncu yüzyıla, Uygurlara ait metinlerdir. Moğolistan'da bulunan anıtlardan bazıları da Uygurlara aittir. Onlar bu anıtlara Belgü ve Bitik adını vermişlerdir. on yüzyılda Kaşgar ve Balasagun civarında ortaya çıkan yeni bir Türk kültür çevresi Kutadgu Bilig ve Divanü Ligati Türk gibi eserleri meydana getirmiştir. on beşinci yüzyıldan sonra Kıpçak Türkçesi kullanılmaz olmuştur. Kuzey ve Doğu Türklerinde Harezm Türkçesinin devamı niteliğindeki